Şimdi böcek toplama yönteminden bahsedeceğiz. Şu gördüğünüz elek çift katlı bir elektir. Şöyle baktığınızda bu 3 milimlik elek, bu da 2,5 milimlik elek. Bu elekleri bu şekilde takıyoruz. Daha sonra yüzeysel olarak suya daldırıyoruz. Tam bu şekilde. Ve eleklerimizi her defasında çevirerek daldırıyoruz. Genel bir tarama yapıyoruz. Burası Osmaniye Sumbas ilçesine bağlı Yirce mevkii. Tekrardan eleğimizi açtığımızda şu şekilde gözle kontrol edip mevcut örneklerimizi varsa eğer bulup bu şekilde çekiyoruz. Evet. Böcek toplama yöntemi de bu şekilde. Teşekkürler.